Sosyal medyada yaşanan skandallara bir yenisi daha eklendi. Telegram adlı mesajlaşma uygulamasında herkesin katılımına açık bir grupta yapılan bir paylaşım ülkede adeta şok etkisi yarattı. Bir kullanıcı, ufak bir gasp işi var, yer belli, adam belli, saat aralığı belli, ücret üç ila beş bin dolar, ilgilenen var mı ifadeleriyle gasp yapacak kişilere çağrıda bulundu. Uzmanlar bu tür ilanların açıkça yapılabilmesinin korkutucu olduğunu belirterek herkesin gözü önünde pazarlık yapıyorlar şeklinde uyardı. Telegram gruplarında sadece gasp değil, aynı zamanda daha tehlikeli ve şiddet içerikli eylemler için de ilanlar veriliyor. Bir başka kullanıcı, Gaziantep içi mekana sıkılır, gözdağı verilir şeklinde bir paylaşımda bulundu. Bu gruplarda her türlü iş yapılır başlığı altında araçlara zarar verme ve korkutma amacıyla silah sıkma gibi tekliflerin yer aldığı görüldü. Uzmanlar bu durumun toplumdaki şiddet eğiliminin artışına işaret ettiğini söylüyor.